Selamlar. Nasılsınız? Evet, gelecekten geliyorum. Askere gittim geldim. Ama öncesinde arkadaşımı dinleyelim. Askere gidene kadar da bir haftam var. Ve bu bir haftayı yani askerlik işleriyle ve kendi işimle alakalı, salonumla alakalı, işte bankayla alakalı işlerle çözmem gerekiyor. O yüzden YouTube'a birazcık ara veriyorum. Geldiğimde direkt videolara yine geçiş yapacağız. Askerlik öncesi neler yaşandı? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Askere gitmeden önce zaten bilginiz vardır. Bir ton iş oluyor. Hani benim ekstradan yaptığım işler okulu kapatmadır, salonu iptal ettirmedir, işte ne bileyim işten ayrılmadır, alışveriştir gibi gibi şeyler. Bir de üzerine ben ekstradan Araf'la uğraşmak zorunda kaldım. Askerlik muhabbeti çıkarken de ben çalışıyordum, akşama doğru öğrendim. Ve sonrasında akşam eve geldiğimde de Araf'la uğraşmak zorunda kaldım. Beyefendi kaçmış, kavga etmiş. Hatta size onu da göstereyim böyle. Bizimkilerin odasına kaçmış. Burada bayağı mayışmış şekilde yatıyor beyefendi. Çok yorulmuş. Şu kafasının üzerinde bayağı tırmık izleri vardı. Araf benim oğlum gibidir. Alem de bunu bilir. Mamasını nereden alacaklar, kumunu nereden alacaklar, hangi saat aralığında verilecek, aşı takvimi gibi notları bilgisayarın etrafına yapıştırdım. Ve bunca şeyle uğraşmam gerekirken üzerine Araf böyle ekledi. Zaten hani uzun süredir ilk defa bu kadar ayrı kalacağım heriften. Yani normal tam evde bakan var ama ben ilgileniyorum genelde. O askere gitmeden önce yaşadığım bir sıkıntıydı bayağı.
Bir sonraki durak Bulgur Sokak.
Yani gider ayak bana da şey yaptı burada. Uğraştırdı yani. Bu huni muni taktım, çok şey yapmıyor, sevmiyor. Ama yapacak bir şeyim de yok. Mecburuz. Kendi kafasının yaralarını açmasın diye. Veterinere gittik işte dün akşam. Orada bayağı iğne vurdu zaten. İlaç alacağım bugün ve spor salonuna gideceğim. Son bir ter atıp iptal ettireceğim salonu. Geldiğimde başka bir yer bakarım büyük ihtimal. Veterinere de normal ilaçlarını ilk defa Araf'la birlikte öğreniyorum işte. Hayvanların nasıl işlem süreçlerini. Aslında ben onu kısırlaştıracaktım normalde de. Böyle bir şey olunca bir haftamda kalınca kısırlaştırma işlemini bundan sonra yapmayı planladılar. Yapınca da mecburen böyle yapacağız. Oğlum göremedim. Kalkıyorum ben Araf. Ah, sen uyu. İşte böyle geçecek bu süreç. Bir hafta buradayken her sabah akşam ilaç vereceğim. Eczaneye gideceğim birazdan zaten. Gidince eczaneden, o da bir şaşırtıcı yani, hayvan ilaçlarının veterinerde olması gerek mi bilmiyorum. Eczaneden almak garip geldi yani. Mecburen ben de gittiğim için yanında olamayacağım kısırlaştırıldığında ama yani bizimkiler yapacak. Çünkü sakin durmuyor beyefendi. Böyle. Siz de büyük ihtimal ya bu işte vaktim kalırsa bunu önceden atarım, kalmazsa bilmiyorum. Geldiğimde bir askerlik anıları anlatırız. Umarım. Şimdilik görüşürüz. Arafımla.
Bay bay. Araf'ın ilaçlarını almaya gidiyorum. Reçetesini de aldım. Garip bir deneyim. Eczaneden kedi için ilaç almak. Ve çok da baya büyük vardı ya. Ben bu kadar büyük ilaçlar içmedim. Araf'ın boyu kadar var. Şuraya bak. Neyse. İyi olsun da. Ve Araf'ın bu hastalık süreci de bittikten sonra yıllardır gittiğim salonu ve son olarak çalıştığım iş yerinden ayrılmak kaldı. Salonla da işim bitti. Gidiyorum şimdi. Dolabımı teslim ediyorum. <laughs> Özleyeceğim sizi. Aynen abi. Bu askerlik öncesi yapmam gereken işler de bittikten sonra asıl yapmam gereken hazırlıklara başladım. Bu hazırlık sürecinde genelde işte birkaç günüm kaldığı için sabahları işlerimi hallediyordum. Akşamları da güzel bir stok yapmıştım kendine abur cubur şeklinde. Bir film gecesi uyguluyordum sürekli. Spor yaptığım zamanlarda çok böyle aşırıya kaçmadığım için son günlerde bu kadar abur cubur yüklenince o biraz mideme dokunmuştu. İşlem için yaklaşık bir. Okey. Biz yaptırdık testimizi. Yani formu doldurduk. Yani ilk iş testi yaptıracağız. Ondan sonra durum ne çıkarsa ona göre ilerleyeceğiz. Hadi hayırlısı. Sanırım bu süreçte en sıkıntı olan şu test muhabbetiydi. Yani nefret ediyorum gerçekten. Şu benim zaten burnumun sağ tarafında bir sıkıntı var. Adam geliyor onu bu burnundan beyne kadar sokuyor ya, ben orada ölüyorum yani. Gözlerim doldu ya. Ama en kötüsü burundu. Kasma diyor da benim burnumdan tikim var. <laughs> Çok kötüydü çok.
Bu hazırlık sürecinde de en keyifli kısım sanırım alışverişti. Aynen. Yani da kaç kere bir askerlik için bir çanta hazırlayacağım ki, yani o alışveriş yapmayı seviyorum zaten ama size bir taktik vereyim. Eğer bir şey alacaksanız benim gibi böyle bir şeyden birkaç tane fazla almayın. Çünkü her gittiğiniz yerde acemilik de olsun, ustalık da olsun bir market oluyor. Hem de bu yerler vergiden muaf olduğu için daha uygun, daha hesaplı bir alım yapmış oluyorsunuz. Ha, en keyifli kısmı demişken en keyifsiz kısmı da şimdi aklıma geldi. Tabii bunlar.
<laughs> Eyvallah kanka. Saça bak.
İyi abi ya vallahi.
Fikirlerinizi alayım mı?
Ay çok tuhaf. Berkcan nerede?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Ve geldik o ana. Saat öğlen 2. Ankara'dayım. Zırhlı birliklerin kapısındayım. Açım. Gerçekten çok açım. Ve hiçbir yere sapmadan kapıdaki sırayı görür görmez, çünkü orada bayağı kişi vardı ve izleyenler falan da vardı. Ya aileler vardı. Ondan <laughs> bahsediyorum. İzleyenler sanki böyle maç şeyi anlatıyormuş gibi. Bayağı uzun bir sıra vardı. Ben o sırada hani böyle bakarken yemek mi yemeye gideyim, araya mı gireyim, gireyim mi bitsin mi muhabbeti yaparken dedim ki hani insana gelmeye de başladı. Ve sıraya giriyorlar, bayağı da çoğalmaya başlıyorlar. Dedim ki gireyim, bir an önce bitsin. İşlemler önceden biterse hani en azından içeride yeme fırsatım olur. Ben açım diye saat öğlen 2'de yemediğim, o yani bir yere gitmediğim gece 11'de içeride yedim ve hani yani sabah oldu, saat 5'te kalktık. Bu eğitim böyle gitti. Takriben 20-21 gün boyunca ben acemiliğimi zırhlı birliklerde yerine getirdim. Sonra o akşam, hani usta birliğinin açıklanacağı akşam benim birçok arkadaşımın Kıbrıs'a gideceğini duydum, öğrendim. Ben nerede kaldım? Ben hani ne bileyim birkaç kişi böyle doğuya falan gidiyordu. Ben de sevinmiştim. Hani doğu istiyordum, yalan olmasın. Sevinmiştim. Ama bana çıka çıka Ankara çıktı. <laughs> Ankara'da kaldım. Yerde Genelkurmay. Yani bir 15 dakika yol uzaklığında. Ben şimdi pandemi döneminde gittiğim için pandemi döneminde hani acemilikten usta birliğe geçerken size bir hafta veriyorlar. Ben o bir haftayı kullanamadım. Ben direkt gittim 15 dakika usta birliğine geçtim. O yolda da hani dışarıda bir şey görme ümidi hiç düşünmeyin. Ankara zaten. Havasıydı, deniziydi, jandarmasıydı, polisiydi. Onları göre göre geçtim gene usta birliğime, askerlerin içine. Ben bir 5 ayda Genelkurmay'da kaldıktan sonra çarşı izni falan da yok bu arada. Yani çarşı içtimasına çıkıyoruz ama izni yok. Pandemi sonuçta, bir yere çıkmıyor. Bir 5 ayda orada kaldıktan sonra 6 ay kafamı çıkarmadan Bu süreci böylece bitirmiş oldum. Bu iyi miydi, kötü müydü bilmiyorum ama ne bileyim öyle çok da taktığım bir şey değildi. Çünkü komutanlarımı seviyordum, arkadaşlarımı seviyordum, ortamı seviyordum. Hani dışarı çıksam ne bileyim bir özlemim giderilirdi, ne bileyim bir şeyler uğraşırdım ama kalmak da fena değildi ya. Hani ne bileyim sürekli bir şeylerle uğraşacaksın. Zaten 6 gün mü bir hafta mı ne böyle izin verdiler. Hani pandemiden dolayı biz o 6 ayın bir haftasını falan erken çıkış yaptık. Yani ceza almayanlar. Ben hiç ceza almamıştım. Benim birkaç arkadaşım öyle ceza aldı. Onlar uzadı tabii. Askerlikte ceza almıyor arkadaşım. Gerek yok. Bir hafta bir haftadır. Erken çıkış yaptım mis gibi. Bu süreç zarfında da 5 ay 6 ayda bittikten sonra 23 Nisan'da saat 10 gibi de tersimi aldım. Geri gittim evime. Şimdi bu süreçte size ne olduğunu ne bittiğini çok anlatamam. Anlatmak istesem de anlatamam. Unuttum. 6 ay kafamı çıkarmadım diye boşuna demiyorum yani. Her gün bir şey yaşıyorsun ve hani çok sıkı yaşıyorsun. Tabii ki bazı şeyleri hatırlıyorum, unutmuyorum ama birçoğunu da unutmuş olabilirim yani. Düşündükçe ve arkadaşlarla konuştukça hatırlıyorum bazen ben de. Birazcık da üzerinden geçti. Askerden geleli falan bir, bir buçuk ay falan oldu. Askerlikle anlatmam gerekirse bunu biraz bir şey soru olarak size söylemek daha iyi olur diye düşündüm. Çünkü yanımda biri yok. Karşılıklı konuşuyormuş gibi olsun. Hem de 10 dakikada ben 6 ayda yaşadığım şeyi size anlatamam. Ama şöyle enler olarak sıralayabilirim. Neler yaptığımı söyleyebilirim. Hatta neler yaptığımı söyleyeyim. Acemilikte ben 5 gün bilgi işlemde çalışıyordum. Oranın işte dosyaydı, evraktı. Yeni gelen askerler var ya, onlarla özellikle takımımın ve başka takımların da olmak üzere oradaki komutan emriyle, normalde bir şey yok da normalde takımından herkes 2 kişi seçer ve o kendi takımının dosyalarıyla ilgilenir. Usta birliğe geçişteki o gerektiren belgelerle. Oradaki bilgi işlemdeki komutanımız da ben ve benim bir arkadaşım vardı. İkimizi beğendi. Hani diğer takımların işlemlerini de siz yapın dedi. Komutanımız da söyledi, izin aldı. Ondan sonra biz de yapmaya başladık. Hatta bundan dolayı o zamanlar söyleme demişti ama çıkarken yani arkadaşlarına hava atma <laughs> gibisinden ben de söylememiştim ama takdir vermişti. Usta birliğine giderken tek takdirle giden de bendim bu arada. Onu da hani gösteririm birazdan. İçeride toplarım. Yani orada haftanın 5 günü bilgi işlemde çalışıp hafta sonları da yine yatma yok tabii ki. Yemekhaneye yardıma gidiyorduk. Yani yemekhanede çalışıyorduk bildiğiniz. Orada ne yiyordum ama var ya, ölümüne yiyordum. Hani şu yemekmiş bu yemekmiş hiç. Ben spor yaparken, idman yaparken, eğitim yaparken diyeyim çok acıkıyordum. Aşırı yani. Ben zaten burada da öyleyim ama şu aralar sporu bıraktım diyebilirim. Başlayacağım ama. Başka acemilikte yaptım. Yani eğitim, bilgi işlem ve yemekhanede döndü yani olaylar. İş olarak. Sonrasında Genelkurmay'da da depocu olarak seçildim. Hani depocu dediğimde hani böyle depoda oturuyormuş gibi anlamayın. Herkes öyle anlıyor ki ben de öyle anladım. 8 tane depom vardı ama akşamları böyle keyfi gidiyordum depoya. Depo haricinde her yere bakıyordum. Yani Genelkurmay'da gezilebilecek, gidilebilecek her yeri geziyordum, görüyordum. Yardım ediyordum. Benim işlerim oluyordu. Böyle kod adı depocu diyorlardı zaten hani. <laughs> Depocu adı altında bir ton işim vardı. Zaten asıl işim haberciydi. Adım depocuydu. Deponun başındaki tek kişi bendim ondan. Yoksa Genel anlamda yaptığım iş habercilikti. Sonlara doğru hani ilk yaptığım habercilik kıdemli başçavuşumuzun haberciliğini yapıyordum. Ama sonrasında albaylığa da o bir hafta <laughs> izine gitti, bana bıraktı işleri. Sonra bana bıraktığı işleri derken pandemiyle ilgili işleri vardı. Depocunun bir işi de oydu yani, gidip kendi işlerinin tamamını bana bırakmıyor. Şimdi benim bir görevim de orada pandemide olduğumuz için her türlü pandemiyle ilgili maskedir, dezenfektan, gerekli olan işte bölümlerin malzemesidir. Bizim orada sırf sadece kışla gazino diye geçiyorduk biz orada. Bir ton şey var içinde, MSB'dir falan. Karargahın içinde işte yazıcısıdır, depocusudur, vizitecisidir, koğuşçusu gibi şeyler var. Ayrıyeten pidenin bölümü var, işte mutfağın bölümü var, kafenin bölümü var, lokantanın bölümü var. Gerekli olan malzemelerin hepsi benden alınıyordu. Ben dağıtıyordum. Yani haftada 2 gün rahat bunları sabah akşam dağıtıyordum. Askeriyi özletiyor gerçekten. Hani baktığımda arkada güzel bir yer, arkadaşlıklar, komutanlar bıraktım. O yüzden benim böyle çok iş derdim çok olmuyordu gerçi. Çok iş yapsam da çok da yerine göre keyif yapmayı da bilirdim. Yani dinlendirmeyi de bilirdim, dinlenmeyi en azından. Komutanlarımız sağ olsun, hani o yüzden hani çok çalıştığımız için karargah ekibine. Mesela biz en çok sevdiğimiz anlardan biri, biz sabah çalışıp akşam böyle yazıhaneye girip arkadaşlarımla birlikte toplanıp bir abur cubur film açıp istediğimiz dizi falan varsa açıp onlarla oturup muhabbet edip izlemek oluyordu. Komutanlarımız da sağ olsun yardımcı oluyordu. Hani kırmıyorlardı belli bir saati geçmediği sürece. Sabah kalkıp gene işimizin başına dönüyorduk. Genel olarak yaptığım işler bunlardı. Enlere geçeyim. Daha çok ne anlatabilirim diye düşünüyorum da başlık olarak sıralayabilirim. Birkaç şey anlatayım. Hem acemilikten hem genelkurmaydan. Yani zırhlı birliklerden, genelkurmaydan. Öyle her şeyi anlatmama gerek yok. Enler basit olarak güzel olur. Hani en sıkıldığın an, en mutsuz olduğun an, en mutlu olduğun an, sinirlendiğin an gibi. Yani kötüden iyiye doğru gidelim. En mutsuz olduğum an Araf'ın zamanlarıydı. Ve hani böyle çok apar topar gitmiştim askere. Gerçekten ne tatil yapabildim ne bir yere çıkabildim. Sadece işlerimi yaptım. Araf'la uğraştım. Gittim ve ayrıca Araf'ın o durumda olması, uzakta olmamız sinirimi bozuyordu. Mutsuz olduğum an bu andı. Gerçekten başka bir şey yoktu. Askerlikle ilgili mutsuz olduğum an hiçbir şey yoktu. Çünkü beklediğimden daha hani çok çalıştım diyebilirim ama sağ olsunlar en azından hani düzgün insanlardık. Onun da ona göre karşılık verdiler yani. İyi insanlardı, böyle kötü de davranan kimse yoktu bize. O yüzden hani mutsuz, böyle işimi zorlaştıracak, askerlikle ilgili ne bileyim sıkıntıya sokacak bir şeyler yoktu beni. O yüzden en mutsuz olduğum an hani bu özlem anları, Araf'ı o halde bırakmak, bir nebze tatil yapabilmekti en azından. Bundan bahsedebilirim. En sıkıldığın an diye şöyle bir şey yazmışım buraya. En sıkıldığım anda ne olabilir? İşleri öğrendiğim zaman sanırım ya. Çünkü gerçekten hani etrafta yapılacak çok şey vardı, iş vardı. Ve bunların 3 ayda ben hepsini kapattım düşünüyordum. Ve sonradan geri kalan 3 ay yani hiçbir yere çıkmıyorsun. Sabah akşam işinle ilgileniyorsun. Hoşnutsuzluk olduğum zamanlar da oluyordu ama işin harbiden bir yerden sonra rutine dönmesi, sabah kalkıp akşam aynı şeyi yapmak, İlk 3 ay böyle öğrenmek isteği falan, öğrenirken başına işler geliyor. Hani Allah'tan kötü şeyler gelmiyordu. Onlar biraz beni hani böyle şevk ediyordu, böyle koşturuyordu ama bir yerden sonra monoton haline dönüşünce o biraz sıkıcıydı ya. Bir şey yapıyorsun, bitiyor hemen. Ondan biraz da arkadaşlarıma yardım etmek isteğim falan çok oluyordu. Çünkü öyle zamanı geçirebiliyordum, öyle zamanı öldürebiliyordum, öyle zamanı daha iyi kılabiliyordum diyeyim. En sıkıldığım anlar buydu. En sinirlendiğim an. En sinirlendiğim an. Arkadaşlarımla aramda öyle çok sinirlilik bir şey yoktu. Hani ne bileyim işten dolayı böyle iki laf atma falan, böyle sinirden yükselme gibi bir şey olabilir ama bunu uzatma gibi bir durumum da yoktu. O yüzden bu soruyu pas geçiyorum öyle, yani yazmışım ama bunda yok. En keyif aldığın an veya mutlu olduğun an. Bak buna çok şey sayarım. Şimdi acemilikte sayayım. Acemilikten başlayayım. Eğitim yaptıktan sonra arkadaşlarla oturup işte çay kahve yapmak, muhabbet etmek çok hoşuma gidiyordu. Antepli badim vardı. Keza bir karşı tarafta bizim koğuşların ayrı olduğu bir aynı takımdan olduğumuz bir arkadaşım vardı. İstanbullu <laughs> deyip duruyordu bana. Anteplilerden çok çektim ya. Antepliler olmasa gün de geçmezdi bana. Yani Genelkurmay'da da vardı benim bir Antepli. Onlara da geleceğim. Hayatımda bu kadar Antepli tanımamıştım. Çok da yakından tanıdım <laughs> kendilerini. Bir şey iddia atmayı seviyor. Hani ne bileyim beni sürekli işte Berkcan geçen şınavı şu sigara paketini alsın, şu kadar para kazansın gibi böyle hep iddiaları atıyordu. Acemilikteki takımımla Genelkurmay'daki olduğum karargahtaki arkadaşlarım iyiydiler yani. Kafa dengi insanlardı. O yüzden onlarla vakit geçirmek her zaman daha iyiydi benim için. Günü geçirmem için güzeldi. Acemilikten size birkaç fotoğraf da göstermek isterdim de onu aradım bulamadım. Onu ne yaptım bilmiyorum yani. Bir tanesini kız arkadaşıma göndermiştim ama bir tanesini anneme gönderdim diye biliyorum. Annem de göndermedin diyor. Bende de yok. Hani ne yaptım ona hiçbir fikrim yok. Eve gene bir bakacağım ama bulursam veya dijitalde vardır illaki. Onu kapak fotoğrafı yaparım en azından. Çünkü yok şu an elimde. Yani videoya başlamadan önce baktım size gösteririm diye. Bulamadım. Acemilikte de en keyifli anlarım bunlardı. Genelde keyif aldığım şeyler hep böyle paylaşımdı, konuşmak. Yani acemilikte olsun, genelkurmayda da olsun fark etmez. Sürekli çünkü yeni insanlar görüyorsun, yeni insanlar tanıyorsun. Hepsinin farklı hikayesi var. Herkesin farklı bir muhabbeti var. O yüzden hepsini dinlemek, görmek, tanımak iyi bir şeydi. Genelkurmay'da da keza en keyif aldığım, en mutlu olduğum anlar, demin de söylemiştim. Yazıhanede oturup istediğimiz filmi açıp komutanlarımızın sağ olsun geri çevirmeden okeylemesi. Ne bileyim orada böyle abur cuburumuzu marketten alıp dizip istediğimiz filmi dizi açıp muhabbet etmek hoşuma gidiyordu. Başka ne vardı? Çünkü Genelkurmay'da 5 ayım geçtiği için orada biraz daha fazla şey söyleyebilirdim. Aa bak onu söyleyebilirim, mutsuz olduğum an askerlikle ilgili. Ya benim buddy'm var. Şimdi İlker kesin burada izliyordur. Onun ben... <laughs> Ya bu çocukla biz 5 ay geçirdik. Sabah akşam beraberiz ama yani gerçekten sabah akşam beraberiz. Yani yazıcı olduğu için ben de depocu ayrılmaz.
Her işimiz beraber. Bunun çıkmasına bir ay kaldı. Ne bir ay kalmadı. Bu çocuk çıktı. Bir ay kaldı ne? Bu çocuk işte 3C celpi, ben 4A celpiyim. Benim de çıkmam bir ay var. Bu çocuk çıktı. Onu gönderdik falan, okey. Lan ertesi günü ben sevgilimden ayrılmış gibi bir hüzünlüyüm, bir gerginim. Ben dedim lan bu çocuğu bu kadar seviyor muymuşum falan, böyle harbiden alıştıktan sonra aşırı yani mutsuz olduğum an ondan da söyleyebilirim. Yani onu bariz hem kendim hem de etrafımdakilere gösterdiğim bir durumdur. O gitti. Biz normalde işte başka Antep'te demiştim ya genelkurmayda. Orada da Burak diye arkadaşım var. O er dinlenme için. Başçavuşumun bir öğlen 2 saatlik bir molası var. Ben o molada iniyorum aşağı. O da er dinlenmeyi temizleyip kapatıyor. Ben normalde tekim zaten. Bütün iş boyunca depocu hep tektir. Burak yanındaki arkadaşlar gidince o da tek kaldı. Bir ay normalde kalmıyor ama işte cepte bir gecikme falan oldu işte pandemiden dolayı. O da tek kaldı. Biz birbirimize takılmaya başladık ama ben eskiden takılıyorduk ama bayağı takılmaya başladık. Bu sefer hani birbirimize uğraşmaya başladık. Gün geçiyor. Öyle gün geçiyor. Bizim muhabbetimiz de şeydi. Ben ona kahve kitlemeye çalışıyorum. O bana kitlemeye çalışıyor. Ben tatlıyla kahve geliyorum. Ona neden kahve tatlı almadı diye böyle bir hesap soruyorum falan ama böyle sürekli atışmamız. Yani düzenli bir şey var ama sürekli aynı muhabbet yapıyoruz. İlla kavga edeceğiz. Hatta harbiden böyle bir güreşe falan tutuştuk. Teğmenimiz de normalde kamerada işte böyle görse böyle gelir söyler çocuklar ne yapıyorsunuz diye. Şunlara söyleyeyim <laughs> salaklar kameranın önünde takılmasın demiş. Ne böyle işimize sahip çıkan ne bileyim etrafa salça olmayan tiplerdik. O yüzden sağ olsunlar bize de ondan cezalandırmak gibi bir içlerinden bir şey yoktu bir şey yaptığımız zaman. Biz de Burak'la öyle bir yani keyifli anlarından öyle bir şey bahsedebilirim. Kahve kavgalarımızdan çok net bahsedebilirim. Yani şimdi iki tane isim verdim. Diğer arkadaşlarımın da gönlü kırılmasın şimdi. Yani çok da, çok da takacaklarını <laughs> zannetmiyorum ama zaten Instagram'ı takip edenler bilir. Baya orada bir vlog var. Askerlik vlogu var orada hatta. Her böyle 81 vilayete geçtiğimiz zaman özlü söz paylaşıyordum. Ondan bıkanlar bile oldu. Askerlikte genel olarak anlatacağım şeyler bu kadar. Başka askerlikle ilgili ne söyleyebilirim bilmiyorum. Hani yanımda başka birisi olsa daha çok uzatıp muhabbet edip içine detayına girerdik ama aklıma gelenler bunlar.
Sonunda serbest kalırsam o zaman ne olacak?
Umarım beğenmişsinizdir, umarım sevmişsinizdir. Bir maratonda böyle kapatmış oldum. Yani askerlik de bitti. Çıktı aradan en azından. Şükür güzel de bitti. Ha size şeylerimi, takdirlerimi göstereyim. Onsuz kapatmayalım dur şimdi. Bir saniye.
Bahçeye çıktım. Şu zaten arka planı biliyorsunuz. Şöyle size göstereyim. Şu size söylediğim üzerinde tank olan benim zırhlı birliklerden komutanımın verdiği bir takdir. Bu Genelkurmay'da bu herkese veriliyor. Bonservis. Orada ne iş yaptığını gösteren, çok için detaylarını göstermiyorum. Şurayı gösterebilirim. 2000'e 4A CLP şu tarih ne? 30.10.2020 tarihinde başlamış. Depocu isminde bonservis çıkarmıyorlardı. Silah tamir yardımcısı diye geçiyordum ben. Yani bonserviste belge olarak. O yüzden böyle belge çıkardılar bana. Burada canım komutanımın imzası var. Tahsin Özbek. Çok seviyorum onu ya. Onun haberciliğini yapıyordum ben genelde. Bak unutuyordum bak. Tahsin Başçavuş'un beni çağırmaları gerçekten böyle film olacak şey. Berkcan diye ortalığa bir bağırır. İşte yanında askerler varsa, genelde albayın habercileri varsa çağırıyor işte beni. Baban çağırıyor falan <laughs> gibisinden. Onun böyle böyle yani kolunu açıp oğlum neredesin diye bağırmasını ben gerçekten çok özledim. Yani komutanım gerçekten ellerinizden öpüyorum. Vallahi çok seviliyorsunuz cidden. Arada arıyorum zaten onu. Bu videodan sonra videoyu yayınlarken zaten gene ararım. Gene ne yapıyormuş, ne ediyormuş gene <laughs> bana bir saydırır. Ondan sonra işimize gene döneriz. Yani askerde olduğu gibi. Gene bana saydırıyordu. Ondan sonra gene işimizin başına dönüyorduk. Bilgi milgi hep. Şu normal bir takdir. Genelkurmay'dan gene keza. Pardon, bu üstün hizmet belgesi. Bu normal takdir olan. Aynen. Ve Tahsin komutanımın ben gittikten sonra da oğlum yaptığımı unuttum kusura bakma deyip arkamdan gönderdiği şöyle bir tatlı, çok güzel anısı da var. Piyade Onbaşı Berkcan Dilek 2000'e 4A Genelkurmay Hizmet Anısı. Çok tatlış. Bu kılıcı ben aldım. Bu onun verdiği bir şey değil ama böyle çok uyumlu duruyordu. Oradan almıştım. Çok da güzel durdu. Bunu böyle askerlik köşesi yapacağım. Orada güzel sergileyeceğim. Bu normal harita. 81 vilayetin olduğu. Fosforlu kalemle işaretledim her gün. Sonra PVC ile kaplattık. Hepsini gerçi PVC ile kaplattık. Böyleydi. Genel olarak askerlik anıları, askerlik macerası, videosu buraya kadardı. Orada çok aşırı ses geliyor. Buraya geldim o yüzden. Kusura bakmayın. Zaten burası daha tatlı böyle. Üzümlü müzümlü. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir video çıkarabilmişimdir. Bayağı bir süreçli bir video <laughs> oldu. Bayağı zahmetli. Yani Altay'ı da askerliği de sayarsam bayağı zahmetli bir video oldu.
Umarım beğenmişsinizdir. Çünkü YouTube'a geri dönmek, ne bileyim bir şeyler paylaşmak istiyorum. Burası video günlüğüm. Bunu da yapmak istedim. Bu askerlik videosunu da yapmak istedim. Sonuçta arkamı dönüp baktığımda bir Instagram gibi kullandığım bir platform burası var. Ve yani baktığımda en azından seneler sonra yaşlandığımızda en azından bak bunu da yapmışım, bu videoyu da izlerim diye kendimi avutuyorum. <laughs> Umarım siz de beğenirsiniz. Koleksiyon videolarını seviyorsanız sakın kaçırmayın. Çünkü bundan sonra bayağı koleksiyon videosu gelecek. Filmlere de girmeye başlayacağım. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.